Günaydın. Markete gidiyorum. Bu ne kadar? 350 gram 33,50. Bu. Yumurta falan bitmişti, birkaç bir şey. Onları almaya çıktım. Hazır dedim havada serinken. Şimdi eve gidiyorum. Ufuk'u bekleyebilirdim aslında uyanmasını. Beraber giderdik ama yok dedim, kendim hemen halledeyim. Kendime şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım.
Her yerim tuz oldu. Şu an ağlayabilirim. Gerçekten. İnanamıyorum. Ne kadar girmiş.
Yapacak bir şey yok. Moralimizi bozmuyoruz. <laughs> Süpürüyoruz. Umarım süpürülür. Tertemiz mutfağımı kirlettim. Durduk yere. Nasıl elimden o kaydı anlamadım valla. Ay.
Çok güzel. Sizinle bir süreci konuşmak istiyorum şimdi. Ben dövmemi sildirmeye karar verdim. Ve bugün ilk seansımı yaptırdım. Acımıyor desem yalan olur ama benimki çok minik olduğu için böyle acımasıyla bitmesi hemen hemen aynı sürdü. Yani 5 saniye sürmüştür maksimum. Araştırdım, güzel bir yer buldum. Yorumları çok iyiydi. Kendisi birçok televizyon programına da çıkmış. Bakalım, bir dahakine sizi de yanımda götüreceğim bir sonraki seansa. İzin verirse o aşamayı böyle göstermek istiyorum size. Bir bakalım. Yani benimki çok küçük. Böyle görünce orada ilk bir gördüm, böyle şey oldu. Bir <laughs> başım döndü böyle bir dedim ki bayılacağım galiba. Böyle şu an. İlk bembeyazdı atış yaptıktan sonra. Bir şey lazer dedi. Adını bulayım, şu aşağıya yazayım. Onlarda varmış bu teknoloji. Kesinlikle iz kalmaz diye söyledi zaten. İlk bir böyle bembeyaz bir şişkin tabaka oldu. Sonra yavaş yavaş ben ne zaman? Beni muhtemelen 4 gibi falan aldılar. Evet. Yani yarım saat 40 dakikada falan bu hale geldi. Bakın. Kan oturdu. Şiş bir de. Şöyle yandan, evet, yandan şişti. Bakalım, 1,5 ay sürüyor seans arası. Bugün günlerden 5 Eylül, 17 Ekim'e bir randevu oluşturdular. Yani yaklaşık 1,5 ay sonraya. Bakalım ikinci seansta daha iyi bir sonuç alırım diye düşünüyorum. Belki benim 3 seansta biter. Yani seans veremiyorlar. Çünkü bilmiyorlar ne kadar yoğunlukta boya atılmış, ne kadar derinin içerisine işlemiş veyahut da yani sizin derinizle benim deri yapım bile birbirinden farklı olduğu için bu etkenler dövmenin silinme süresini, seans sayısını değiştirebiliyormuş ne yazık ki. Yani ben 3-4 seansta bitecek gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Benim en iyi arkadaşım yapay zeka bana öyle söyledi. Senin 3-4 seansta biter gibi duruyor dedi. Bakalım. Her seans başı ücret veriyorsunuz tabii ki. O yüzden çabuk bitmesi benim de işime gelir. Ama şu an için ilgi alakadan falan memnun kaldım. Bakalım bir sonraki seansta sizinle yine konuşuruz. Yeni bir günden günaydın. Bugün ikinci gün. Bu şekilde. Ufuk uyuyor. Bir tane kargo söylemiştim, o geldi.
Şöyle bir mop. Banyodaki mopum artık eskidi böyle. Yani 3 yıl oluyor. O şeyi eskidi, bezi. Onu daha çok bir de iki bezi vardı. Birini balkonda kullanıyordum. O normal. Ama böyle banyo için bunu gördüm. Böyle silikon bir şey. Çok değişik. Kiri pası çok güzel topluyormuş. Ben çünkü banyoları süpürmem süpürgemle. Ama böyle çok değişik bir şey. Da bu niye böyle ıslak gibi? Islak değil de nemli gibi. Şöyle teleskopik mopu var. Böyle uzayıp kısalabiliyor. Tamam. Kendinden sıkmalı. Göstereceğim şimdi. Ve çok çok uyguna aldım ben bunu. Bu ne? Okuyayım önce bir. Şunları şu pimlere takıyormuşuz. Şimdi bunu buraya takabilirim. Tamam. Şöyle çıkarabiliyormuşuz şuradan. Nasıl sıktırıyoruz? Şöyle yıkayınca da sıktırabiliyoruz. Çok güzel. Ben dün yıkandım ya. Bu saçımın yağı ne ya?
Haydi gidelim. Biz markete gittik, geldik. Onları böyle eve attık hemen. Ben sizi yanımda götürmeyi unuttum açıkçası. <laughs> Market alışverişi ama full sebze ve meyveye yönelik bir alışveriş oldu. Böyle difriz için işte kırmızı biberdir, patlıcandır, közlemek için bol bol onlardan aldım. O yüzden açıkçası çok aklıma gelmedi. Yani böyle bir iki tane eksik işte labnedir, zeytindir. O tarz. Şunu bir kısabilir miyim? O tarz şeyler aldık. Şimdi hemen onları bıraktık. Yoğurt, süt dolaba attık. Yemeğe gidiyoruz. Şöyle bir balık markete geldik. Aa, balıklar. Ne? Ortaya bir çoban salatası söyledik. Ben şalgam söyledim. Ufuk da gazlı bir içecek söyledi. Ortaya bir de tereyağlı karides söyledik. Bunu Ufuk'un canı çok çekti.
Sıcak değil o senin.
Değil mi? Bir levrek bir çupra söyledik. Böyle Ufuk'la değiştik ama güzelmiş karides falan. Ben derisini yiyemiyorum ya.
Güzel pişmişse yeniyor.
Yok mu acıktım?
Acıkmadım da limon sıktım ya. Kaydı o yüzden. Balık güzel.
Çok güzel.
Karides donuyor ya. İlk önce şundan.
Ya hayatım yeter, ben çok karides yemek istemiyorum. Fırın helva söyledik.
Of.
Dumanı gördün mü?
Var ya.
Bu şu an yakar.
Çok sert vurman lazım ki öldür. Sağlam da.
Kaç kaç paketlesem? Mesela bize bir yemekte 3 tane yeter. 3-3 yapayım. Olmadı.
İtalyanlar ve finalde durumu setlerde 2-1'e getiriyor. Ace bitirdi Egonu.
Çıkan Pire'nin sultanlarının yanındayız. Bu gurur.
Üçlü savunmaya dönülebilir sanki. Bizde büyük bir mesele geldi.
Bu kırmızı biberleri difrize atmak için közledim. Böyle kırmızı biber turşusu gibi bir şey mi yapsam dedim. Bir sene yapmıştım, çok beğenmiştik Ufuk'la onu, böyle sarımsaklı. Hatta tarifi de var sanırım sayfamda. Yani kanalda. Ama bilmiyorum, böyle direkt köz olarak da atabilirim. Öyle de güzel oluyor. Kendim hani çıkarıp direkt böyle yoğurtlu sarımsaklı yapabilirim. Zeytinyağlı sarımsaklı limonlu yapabilirim. Ama sanırım öyle yapacağım. Ve bu benim gözüme az geldi. <laughs> Biraz daha almayı düşünüyorum ya. Çok seviyorum ben kırmızı biberi. Kapya biber. <laughs>
Kullandı smaç servisi. İçeride ace geldi. Harikasın Vargas, harika.
Şimdi patlıcanları soymaya geçiyorum.
15-9. Farkı 6'ya çıkardık. Değerli izleyenler, mola İtalya.
Bilmiyorum. Direkt közledim ben bunları ama. Patlıcanları iyice küçük küçük böyle şey yaptım. Nasıl diyeyim, dövdüm diyebilirim. Kararması normal bence. Patlıcan kararıyor zaten çabuk. Şimdi böyle 6'ya böldüm. Gayet yeterli bu bize. Atıyorum kırmızı biberle karıştırdığımı düşünürsem veyahut da yoğurtlama yaptığımda yani çok bile gelebilir neredeyse. Bayağı iyi. Poşet almam lazım. Hani küçük küçük böyle de şey ziyan olmazdı ama şimdi bu bir. Hünkâr beğendi yapacağız. Şöyle bir parçası bize yeter. O yüzden hiç onu şey yapmayalım.
Kokuttun. Minik kuşbaşım benim. Çikoyu salmadın.
Salmadım, evet. Daha önce yaptığım gibi benim bonfile et tarifim vardı. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. O çok lezzetli. Onu yapacağım. Yanına hünkâr beğendi yapacağım. Böyle tabağın yanına alırız onu da. Ufuk çünkü çok patlıcan sevmediği için az yapacağım.
Hiç akşam olmaz hayatım.
6.30-8.30. Havalar daha aydınlık ki.
Yok. Kararmaya başlayacak artık.
İri iri atıyorum. Mantarlarımı ekleyeceğim. Mantarlarımı da yine şöyle dörde bölüyorum. 2 tane. Şimdi buna su ekliyorum böyle bolca. Bu suyunu çeke çeke yumuşayacak. Bunu yakıyordum az daha. Un kavuruyorum. Şimdi şunu kapatayım. Yoksa yanacak. Tereyağını ekledim. Allah. Tabii ben tersten yaptım. Sütü eklemeyecektim önce. Patlıcanları ekleyecektim. Uf, bu hatayı nasıl yaptım? I don't know. Bundan ekleyelim bakalım. O yüzden tuz eklemeyeceğim. Tamam. İlk evlendiğimizde, ilk market alışverişimizde almıştık. Bakın çok bereketli bir şey. Bir alıyorsunuz. Zaten rendeledikçe bitiyor. Ama pürelere, bu tarz şeylere çok yakışıyor.
Burada Hünkar Beğendim var. Burada da of, burası bile ısınmış. Yemek pişti. Lokum gibi ya, lokum gibi. Ben böyle tel tel ayrılana kadar su ekliyorum, suyunu çektiriyorum. Su ekliyorum, suyunu çektiriyorum. Öyle çok güzel oluyor. Burada da geçen günden bir domatesli makarnam vardı. Ziyan olmasın, onu yiyelim dedim. Pilav daha çok yakışır bence bunun yanına ama tabii bulgur pilavı. Ama makarna değerlensin istedim. Şimdi yiyelim. Akşama maç var yine. Voleybolu çok üzüldüm ya. Çok hak etmişlerdi. Gerçekten çok hak etmişlerdi ama kısmet değilmiş. Birazcık soğudu çünkü.